Bir derdim var artık, tutamam içimde.
Değerli konuklarımız, koromuzun ismi İzmit Çok Sesli Müzikal Korosu İç Ses. Yani biz müzikal eserlerden örnekler sunmayı hem amaç edindik hem de çok seviyoruz. İşte buna bir örnek olarak The Pajama Game isimli müzikal filmin en can alıcı şarkısı var şimdi sırada. Özel ve tanıdık kişilerin kabul edildiği, kapısının 3 defa şifreli vurulmasıyla açılan, bir müdaviminin isminin fısıldanmasıyla girilebilen gizli, gizemli bir kulüp anlatılıyor. Şarkımızın ismi Hernando's Hideaway. Şarkımızı yönetmek üzere ikinci şefimiz Luna Tüfek'i davet ediyoruz.
I know a dark, secluded place, a place where no one knows your face, a glass of wine, a first embrace. It's called Hernando's Hideaway, ole. All you see are silhouettes, and all you hear are castanets, and no one cares how late it gets. Not at Hernando's Hideaway, ole. La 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 la. The golden finger go or any place you go. La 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 la. You and your Uncle Max and everyone you know. La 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 la. You go to the spot that I am thinking of. You will be free to gaze at me and talk of love. Just three times and this will know that you and I were sung by Joe. Then strike a match and you will know you're in Hernando's Hideaway, ole. All you see are silhouettes, and no one hears are castanets, and no one cares how late it gets. Not at Hernando's Hideaway, ole. La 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 la. Golden finger over any place you go. La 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 la. You meet your Uncle Max and everyone you know. La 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 la. But if you is what I am thinking of, you will be free to gaze at me and talk of love. Just strike three times and whisper low that you and I were sent by Joe. Then strike a match and you will know you're in heaven on the side away. Oh.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Değer kattınız konserimize. Sağ olun, var olun. Değerli konuklarımız, Türk sahnelerinde en uzun süre kapalı gişe oynanan eserlerden biri olma niteliğini taşıyan Cemal Reşit Rey'in unutulmaz operetinin açılış ve kapanış şarkısı Lüküs Hayat'ı seslendireceğiz sizlere. Sizlerin de katılmanızı rica ediyoruz.
Şişli'de bir apartman, yok eğer halin yaman. Gider mobilyalar, duvarda yağlı boyalar. İki tane otomobil, biri açık biri değil. Aşçı uşak hizmetçiler dolu mutfak dolu kiler. Alıp gidersen gidersin, gündüzleri çaydan çaya. Gece olur davetlisin ya iğneye ya baloya. Hey! Lüküs hayat, lüküs hayat. Bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat. Yoktur eşin lüküs hayat. Lüküs hayat, lüküs hayat. Bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat. Yoktur eşin lüküs hayat. Yaz gelince banadasın, mayo giymiş kumlardasın. Etrafında güzel kızlar, canın çeker burnun sızlar. Hanım motorla dolaşır, hanım serbest kim karışır? Kadın şeyleri bazı, dünya böyle sen ol razı. Sen de kendi hesabına, topla akşam etrafına. Sarıları esmerleri, dök şampanya kadehleri. Hey! Lüküs hayat, lüküs hayat. Bak keyfine yan gel de yat. Ne Ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat. Lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat. Lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat. Lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin.
Güzel eşliğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz hepinize. Sevgili konuklar, son olarak konserimizin kapanışını yapacağımız eser 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımıza çok yaklaştığımız bu günlerde hepimizin bildiğine ve çok sevdiğine inandığımız bir marş seslendireceğiz sizlere. Gençlik Marşı coşkuyla ve birlikte söyleyelim lütfen.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin.
Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Bugün bizlerle olan siz müzik dostlarına sonsuz teşekkürler. Yeni İç Ses konserleriyle görüşmek dileğiyle. Bayramımız kutlu olsun. Hoşçakalın.
Muhteşem bir konser, harika bir konser. Gerçekten hani kulaklarımızın pasını sildiler derler ya, gerçekten kulaklarımızın pasını sildiler. Kocaman çok güçlü bir alkış istiyorum onlar için. Ellerinize, emeklerinize, sesinize sağlık. Gerçekten çok keyifli. Hagi Hocam, sizi buraya rica edeceğim. İzmit Çok Sesli Müzikal Korosu. Bizi bu akşam çok keyiflendirdiniz. Onun için size küçük bir plaket vereceğiz. Plaketi vermek üzere İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'i alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Kocaman bir alkışı yine hak ettiler değil mi?
Evet, bu değerli sesleri alkışlarımızla uğurluyoruz. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
İç Ses İzmit Çok Sesli Müzikal Korosu'nun konserinden sonra biraz sonra dün akşam size anonsunu yapmıştık. Dün akşam bize Edirne Belediye'mizin harika bando takımının harika konserini dinlemiştik. Bu akşam da biraz sonra şimdi çıkacaklar, sahnede hazırlıklarını yapacaklar. Bursa Belediye'mizin, Bursa Büyükşehir Belediye'mizin Kent Orkestrası sizlerle birlikte olacak. Onun için hazırlıkları için onları bekliyoruz. Sahnede sound checklerini az evvel yaptılar ama şimdi hazırlıklarını yapacaklar.